Yedi. İletişim. Yedinci ünite A bölümü. Cep telefonu alıyoruz. Sayfa yüz kırk iki.
İyi günler.
İyi günler. Buyurun.
Vitrindeki telefona bakmak istiyorum.
Tabii efendim. Hangisi?
Soldaki.
Bu telefonlar çift kartlı.
Ben de böyle bir telefon istiyorum. Önceki telefonum tek kartlıydı. İnternet bağlantısı var mı?
Elbette. Ayrıca çok iyi fotoğraf çekiyor.
Bataryası nasıl? Uzun süre dayanıyor mu?
Yeni telefonların en dayanıklı bataryası bu telefondadır.
Fiyatı ne kadar?
Onu söylemeyi unuttum. Benzerlerinden daha ucuz, ayrıca daha hafif.
O halde alıyorum.
Hayırlı olsun. Parayı kasaya ödeyiniz. Güle güle kullanınız.
Teşekkür ederim.
Nakit mi ödeyeceksiniz? Kredi kartıyla mı?
Kredi kartıyla ödeyeceğim. Taksit yapıyor musunuz?
Evet, altı veya sekiz taksit yapıyoruz.
Sekiz taksit olsun.
Lütfen şifrenizi giriniz.
Teşekkür ederim. İyi günler.
İyi günler.